Arkadaşlar herkese merhaba. Kısa ve net konular yani hap bilgiler serimizden devam ediyoruz. Yine anlaşılması zor olan bir konuyu işleyeceğiz. Mutlak ve göreceli konuma birlikte bakacağız. Konu nedir? Nereye dikkat edilmesi gerekir? Anlaşılmayan nokta nedir? Aradaki ayrımları ve beraberinde tabii ki konunun genel bir inceliğine bakıp noktalayacağız. Verimli geçeceğini düşünüyorum. Aradaki farkı iyi anlayacağınızı düşünüyorum ve beraberinde artık buradan konu gelirse kaçırmayacağınızı tahmin ediyorum. Yani iyi dinleyin, mantığını anlamaya çalışın. Ben bütün her şeyi zaten size sağlamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle mutlak ve göreceli konum dediğimizde dikkat etmemiz gereken şey nedir? Mutlak konum arkadaşlar yani matematik konum. Bunu önceden matematik konum olaraktan ifade ederlerdi. Artık mutlak konum olaraktan ifade ediliyor. Bakın matematik konum yani net. Doğru mu? Net. Paralel ve meridyenlere bağlı olaraktan meydana gelen konum. Yani mutlak konumu bize ifade edecek. Artık mutlak konum olaraktan çıkar karşınıza. Şimdi mutlak konum bir paralelin veya bir meridyenin bulunduğu bölgede burada bulunmasından, buradaki paralel veya meridyende olmasından kaynaklı meydana gelen durumdur. Ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konuma biz mutlak konum diyeceğiz. Ekvatora ve başlangıç meridyenine göre belirlenen konum neymiş? Mutlak konummuş. Şimdi ben 36-42 kuzey paralelleri 26-45 doğu meridyenlerindeyim dediğimde benim bulunduğum paralel ve meridyene bağlı olaraktan konum belirtmiş oluyorum. Bu mutlak konum bana ifade eder. Mesela şimdi geçmişte tabii ki teknoloji bu kadar gelişmiş değildi. Şu an günümüzde ne yapıyoruz? Birbirimize konum atıyoruz. O konum ne yapıyor arkadaşlar? O uygulama uyduya sinyal gönderiyor ve bizim paralel meridyenlerimizi belirleyip arkadaşımıza gönderiyor. O da kendi uygulamasında bize göre hangi paralel meridyende bulunuyor onu tespit edip ona göre yönleniyor. Mesela yani bu en temel unsurlardan biridir. Mutlak konum paralel ve meridyenlere göre belirlenen konumu bize ifade eder. Şimdi asıl sıkıntı şu. Mutlak konumun sonucunda meydana gelen durumlar nelerdir? Tamam, her zaman bize paralel meridyen belirtmiyor. İyi de her zaman paralel meridyen söylemesine gerek yok. Benim bulunduğum paralelden kaynaklı eğer bir durum başıma geliyorsa bu mutlak konumun sonucunda meydana gelen bir olaydır. Nasıl sınıflandırabiliriz bunu? Öncelikle buyurun bakın. Burada paraleller, meridyenler verilmiş. Ekvator çizgimizi şöyle gösterelim. Şimdi ekvatora göre ben neredeyim? Bunun sonucunda başıma gelen durum ne? Meydana gelen durum ne? Bu bize mutlak konum ifade edecek. Veya şöyle başlangıç meridyenini gösterelim. Başlangıç meridyenine göre ben neredeyim? Bunun sonucunda başıma gelen durum ne? Mesela arkadaşlar güneş ışınlarının Geliş açısı mutlak konumun en temel sonuçlarından bir tanesi. Mesela benim bulunduğum bölgeye yıl içerisinde güneş ışınları 90 derecelik açılarla gelebiliyor dersem ben demek ki 23 derece kuzey ve 23 derece güney paraleller arasındayım. Yani dönenceler arasındayım demiş olurum. Çünkü dönencelerin arasında güneş ışınları yıl içerisinde 90 derecelik açılarla gelir. Veya ben dersem ki ben yıl içerisinde güneş ışınlarını her zaman alırım fakat hiçbir zaman 90 derecelik açıyla almam. O zaman ben orta kuşaktayım. Yani 23 ve 66 paralelleri arasındayım anlamına gelir. Orta kuşaktayım anlamına gelir. Ben yıl içerisinde bazı tarihlerde güneş ışınlarını hiç almam dersem 66 ile 90 paraleli arasında olduğum anlamına gelir. Yani kutup kuşağında olduğum anlamına gelir. Yani güneş ışınlarının geliş açısı benim bulunduğum mutlak konumu bana ifade ediyor. Veya benim gölge boyum. Eğer ben dersem ki arkadaşıma göre gölge boyumun daha uzun olduğu bir yerdeyim. Ha demek ki ben ekvatordan arkadaşıma göre daha uzağım anlamına gelir. Yani bu da benim bulunduğum paralelden, yani mutlak konumdan kaynaklı bir durum oluyor. Veya ben dersem ki benim gölge yönüm yıl içerisinde farklı tarihlerde hem kuzeye hem güneye düşer dersem demek ki ben dönenceler arasındayım. Bunun sonucunda mesela 21 Haziran'da güneş ışınlarını kuzeyden alıyorum ve gölgem güneye düşüyor. 21 Aralık'ta güneş ışınları Oğlak dönencesinde 90 derece açıyla geliyor. Ben güneş ışınlarını güneyden alıyorum, gölgem kuzeye düşüyor. Yorumunu yapabilirim. Yani eğer gölgem benim hem kuzey hem güney oluyorsa yıl içerisinde kuzey güney doğrultusunda demek ki ben dönencelerin arasındayım anlamına gelir. Çünkü dönenceler güneş ışınlarını 90 derecelik açılarla alabilen en uçtaki paralellerdir. Veya ben eğer dersem ki benim gölge yönüm yıl içerisinde hiç değişmez. Demek ki dönencelerin dışındayım. Benim yıl içerisinde gölge yönüm her zaman kuzeyi gösterir dersem demek ki kuzeydeki orta kuşaktayım anlamına gelir. Eğer benim gölge yönüm yıl içerisinde her zaman güneye düşer dersem demek ki güneydeki orta kuşaktayım anlamına gelir. Çünkü güneş ışınlarını ben eğer güneydeki orta kuşaktaysam her zaman kuzeyden alırım, gölgem her zaman güneye düşer. Yani yine bu durum benim bulunduğum paralelden kaynaklı meydana gelmiştir. Yorumunu yapabiliriz. Beraberinde boylama bağlı olarak bazı durumlar da meydana gelir. Benim bulunduğum bölge gün içerisinde güneşi ilk gören bölgedir dersem o zaman ben en doğudayım anlamına gelir. Doğru mu? Çünkü dünya nereden nereye dönüyor? Batıdan doğuya doğru dönüyor. Doğuya doğru döndüğünden kaynaklı önce doğudaki merkezler güneşi görüyor. Önce doğudaki merkezler. Bunun için güneş ilk önce doğuda doğar, doğuda batar.
En son batıda doğar, batıda batar. Çünkü dünyanın dönüş yönü doğuya doğrudur. O zaman ben dersem ki bulunduğum ülkede güneşi ilk gören şehirdeyim dediğimde demek ki ben o ülkenin en doğusundayım anlamına gelir. Bu da benim bulunduğum boylamdan kaynaklıdır. Yani yine mutlak konumun sonucundadır. Bakın mutlak konumun sonucuna meydana gelen durumlara bakın. İşte beraberinde yine boylam meridyen paralel üzerinden gidelim. Paralel üzerinden. Mesela ben desem ki ben çizgisel hızın en fazla olduğu yerdeyim desem ne demek olur bu? Demek ki ekvator üzerindeyim. Niye? Çünkü ben <laughs> eğer ekvatordaysam çizgisel hız en fazladır. Çünkü ekvator yarıçapı en geniş olan yerdir ve döndüğü zaman en hızlı dönmesi gereken paraleldir. Kutuplarda çap küçüldüğü için tam bir tur atarken daha yavaş dönmesi gerekir ki kutupların aynı anda tam bir tur dönebilsinler. Ekvator daha büyük, daha hızlı dönmesi gerekir. Kutuplar daha küçük, daha yavaş dönmesi gerekir gibi düşüneceğiz. Eğer ben çizgisel hızın en fazla olduğu yerdeyim dersem demek ki ben ekvatorun üzerindeyim anlamına gelir bu. Ben kuzeye doğru gittikçe çizgisel hızım yavaşlar dersem demek ki ben kuzey yarımküredeyim. Çünkü kuzeye gittikçe kutuba yaklaşıyorum. Bunun sonucunda da çizgisel hızım yavaşlıyor. Ben güneye doğru gittikçe çizgisel hızım yavaşlar dersem demek ki güney yarımküredeyim. Güneye doğru gittikçe kutuba yaklaşıyorum. O zaman güney yarımküredeyim. Ve bunun sonucunda da çizgisel hızım yavaşlıyor. Yani bu da benim bulunduğum mutlak konumdan kaynaklı, güney yarımkürede olduğumdan kaynaklı meydana gelen bir durum. Bakın bunların hepsi mutlak konumun sonucunda meydana gelen durumlardır. Gurup ve tan süresi diyebilir. Benim bulunduğum bölgede kuzeye doğru gittikçe gurup ve tan süresi uzar. O zaman demek ki ben kuzey yarımküreliyim, bulunduğum mutlak konumdan kaynaklı meydana gelen bir durum. Nedir gurup ve tan süresi? Güneş doğarken veya güneş batarken oluşan alacakaranlık sürelerini bize ifade eder. Yani dünya dönüyor. Dönerken o yüzeyde güneşin doğduğu sırada, doğmaya başladığı sırada oluşan o kızıllığa biz alacakaranlık diyoruz. Veya batarken oluşan o kızıllığa alacakaranlık diyoruz. Güneş doğarken oluşan kızıllık tan süresi, güneş batarken oluşan o kızıllık da alacakaranlık süresi. Neden süresi diyoruz? Çünkü kızıllık oluşmaya başlar ve biter. Eğer ben ekvator üzerindeysem, çizgisel hızın daha fazla olduğu yerdeysem güneş daha hızlı doğar ve daha hızlı batar. Bunun sonucunda da gurup ve tan süresi kısa olur. Ekvatorda çizgisel hız daha fazla olduğu için gurup ve tan süresi kısadır. Fakat kutuplara doğru gittikçe çizgisel hız yavaşladığından dolayı gurup ve tan süresi de ne oluyor? Uzamış oluyor. Çünkü dönüş hızım yavaşlıyor ve beraberinde daha uzun bir gündüz süresi, alacakaranlık süresi yaşanmış oluyor. Yani eğer ben alacakaranlık süresinin kısa olduğu bir bölgedeyim dersem ekvatora yakınım. Uzun olduğu bir yerdeyim dersem kutuplara yakınım. Yani yine benim bulunduğum enlemle meydana gelen bir durum, bir sonuç. O zaman mutlak konumun sonucu diyeceğiz buna da arkadaşlar. Unutmuyoruz. Veya ben gece gündüz süre farkının en yüksek olduğu yerdeyim dersem kutuplara yakınım anlamına gelir bu. Çünkü eksen eğikliğinden kaynaklı kutup noktaları Aydınlanır, aydınlanan kısmın içerisinde kalır. Ekvatorsa aydınlanma çemberi tarafından iki eşit parçaya bölünür. Mesela şöyle. Buyurun. Dünyamız, kutup noktalarımız, ekvatorumuz, güneş ışınları geliyor buradan. Ne oluyor? Şu kısım aydınlanıyor. Dikey yönlü olan şu çizdiğim çizgi aydınlanma çemberi. Yani geceyle gündüzü ayıran sınır. Güneş ışınlarını alan kısım bu kısım olduğu için burası aydınlık. Arka tarafsa karanlık olacak arkadaşlar. Bunun sonucunda bakın ekvator aydınlanma çemberi tarafından iki eşit parçaya bölünmüş. Yani dünya döndüğü zaman şu kısımda gündüz, şu kısımda gece yaşanacak. Yani tam yarısı gündüz, tam yarısı gece yaşıyor. 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşıyor dünya üzerindeki bir merkez ekvatorda. Yani gece gündüz süresi eşit. Gece gündüz süre farkı sıfır. Fakat farkındaysanız kutuplara doğru gittikçe bak ne oluyor? Şu kısım gündüzde kalıyor. Yani bu paralel aydınlanan tarafın içinde kalıyor. Yani bu nokta üzerindeki bir bölge dünya döndüğü zaman 24 saat gündüzü yaşayabiliyor. Bu nokta üzerindeki bir bölge, yani bu paralel üzerindeki bir bölge tamamı karanlıkta kalıyor ve 24 saat gece yaşıyor. Gece gündüz süre farkı ekvatordan kutuplara doğru gittikçe artıyor. Bu 21 Haziran veya 21 Aralık dediğimiz gün dönümü tarihlerinde olur arkadaşlar. Çünkü bu tarihlerde eğiklik tam olaraktan güneşe karşıdır. Şimdi ben ekvatordan kutuplara doğru gittikçe gece gündüz süre farkı artıyor. O zaman mantıken ben dersem gece gündüz süre farkının en az olduğu yerdeyim. Ekvatordayım. Benim bulunduğum paralelden kaynaklı meydana gelen bir durum. O zaman mutlak konumun sonucunda diyeceğiz arkadaşlar. Eğer ben gece gündüz süre farkının en fazla olduğu yerdeyim dersem demek ki kutuplara yakınım anlamına gelir mutlak konumun sonucunda. Ben kuzeye gittikçe gündüz süresi uzuyor. 21 Haziran'da gündüz süresi uzuyor. O zaman ben kuzey yarımküredeyim anlamına gelir. 21 Haziran'da ben güneye gittikçe gece süresi uzuyor. O zaman ben güney yarımküredeyim anlamına gelir gibi yorumlarda da bulunabiliriz. Yani bulunduğumuz konumun sonucunda eğer paralel, daha doğrusu bulunduğumuz paralel veya meridyenin sonucunda meydana gelen bir ifade varsa bu mutlak konumu bize ifade eder anlamına gelmektedir. Diyelim genel olaraktan örnekleri çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir durum benim bulunduğum paralelden dolayı meydana geliyor. O zaman bu mutlak konum. Benim bulunduğum meridyenden dolayı meydana geliyor. O zaman mutlak konum. Bana dedi ki bulunduğum bölgede gece işte en doğusu ile en batısı arasındaki yerel saat farkı 60 dakika. İyi de bu meridyenlere göre belirleniyor. Meridyenlere göre iki meridyen arasında 4 dakikalık zaman farkı var ve 60 dakika varsa o zaman demek ki 15 meridyen var benim en doğumla en batım arasında. Benim bulunduğum boylamlardan kaynaklı meydana gelen bir durum. Yani yerel saat de yine bize mutlak konumun sonucunu ifade eder. Yorumunu yapabiliriz genel olarak da. Şimdi devam ettiğimizde hemen bakalım, mutlak konumu anladık. Herhangi bir sıkıntı yoktur diye tahmin ediyorum. Olursa mutlaka belirtiyorsunuz arkadaşlar. Sorular çözerek bunları pekiştiriyorsunuz. Şimdi bir de göreceli yani özel konuma bakalım. Peki göreceli yani özel konum nedir? Bulunduğumuz Doğal veya beşeri unsurlar sonucunda meydana gelen olaylara biz göreceli konumun sonucu diyoruz. Nedir abi göreceli konum? Paralelle meridyenle alakası olmayan bir şey. Yani o süreçte meydana gelen bir şey. Mesela yeryüzü şekilleri. Şimdi şöyle bir bilgi var mı? Ben doğuya doğru gittikçe işte engebe artar. Ben kuzeye gittikçe engebe artar. Ben güneye gittikçe engebe artar. Böyle bir durum yok. Bu yeryüzü şekilleri enlem veya paralelden veya meridyenden kaynaklı meydana gelmemiştir. O zaman bu kendiliğinden ve levhaların hareketlerine bağlı olarak meydana geldiği için bu göreceli bir konumdur. Her yerde değişebilir. Doğru mu? Yani ben doğuya gittikçe mesela Türkiye'de ne oluyor doğuya gittikçe? Yükselti artıyor, doğru mu? Peki neresi diyelim? Fransa'ya gittiğimizde Fransa'da doğuya doğru gittikçe yükselti artıyor mu? Hayır. Yani bu çünkü mutlak konumla paralelle meridyenle alakalı olan bir şey değil. Bu göreceli bir durumdur. Yeryüzü şekilleri bize göreceli konumu ifade eder. Yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekillerinden kaynaklı meydana gelen durumlar göreceli konumdur. Göreceli konumun sonucunda meydana gelmiştir. Veya denizlerin dağılışı. Doğru mu? Yine göreceli konumdan kaynaklı meydana gelir. Veya ulaşım sektörü arkadaşlar. Ulaşım yine göreceli konumdan kaynaklıdır. İşte sanayi faaliyetleri. Göreceli konumdur bunlar. Yani ekvatora yakınlıkla uzaklıkla alakası olan bir şey değildir. Yani ekvatora yaklaştıkça sanayi artar, kutuplara gittikçe sanayi azalır. Böyle bir durum yoktur. Bunun gibi ifadeler bize göreceli konumu ifade eder arkadaşlar. Mesela Türkiye üzerinden örnekler verelim. Türkiye'de doğuya doğru gittikçe yükselti artıyor. Doğru mu? Doğru. Ama bu bulunduğumuz meridyenden kaynaklı mı? Hayır. O zaman bu arkadaşlar Türkiye'nin özel konumundan, yani göreceli konumundan kaynaklı meydana gelen bir durumdur. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrilidir. O zaman bu mutlak konumu. İyi de paralel meridyenle bunun alakası yok ki denizlerin oluşmasında veya üç tarafımızın denizler çevrili olmasına paralel meridyenin alakası olmaz ki. Bunun bu şekilde meydana gelmesinde geçmiş jeolojik zamanda levhaların hareketleriyle ilgili bir ifadesi olabilir. Yani bu anlamda denizlerle üç tarafımızın çevrili olması bizim göreceli konumumuzu ifade eder. Türkiye genel olaraktan yüksek ve engebelidir dediğimde bu da tabii ki yine göreceli konum değil mi? Yani ben kuzeyde olduğum için mi yüksek engebeliyim? Güneyde olan bölgeler düz mü? Böyle bir şey yok. Bu da yine göreceli konumu bize ifade eder. Yine beraberinde ne diyebiliriz arkadaşlar beraberinde? Eğim engebeden bahsettik. Üç kıtayı Birbirine bağlayan noktadadır Türkiye. O zaman bu mutlak konum mu? Ne alakası var? Geçmiş jeolojik devirlerde meydana gelen durumlar sonucunda Türkiye'nin durumu bu. O zaman bu göreceli konum yorumunu yapacağız. Yani yeryüzü şekilleri, eğim engebe, denizler, ulaşım, sanayi faaliyetleri gibi doğal ve beşeri unsurlar eğer bunların sonucunda bir olay meydana gelmişse bu göreceli konum bize ifade eder. Mutlak konum paralel meridyen, göreceli konum doğal ve beşeri unsurlar sonucunda meydana gelen durumlardır yorumunu genel olaraktan yapabiliriz. Bu bağlamda karıştırmamız gereken 3-4 bilgi vereceğim size ve konuyu tamamlamış olacağız. Mesela Türkiye'nin Akdeniz iklim kuşağında bulunması Türkiye'nin mutlak konumunun sonucundadır. Niye? Çünkü Akdeniz iklimi arkadaşlar, Akdeniz iklimi 30-40 paralellerinde görülebilir. Doğru mu? Paralellerinde. Şimdi Türkiye 36-42'de. O zaman Türkiye 36-42'de ise ve Akdeniz iklimi 30-40'da görülüyorsa Türkiye'de Akdeniz iklimi görülebilir anlamına gelir bu. Ki Akdeniz iklimimiz var, doğru mu? Akdeniz ikliminde olmamız bizim göreceli konumuz değil, bulunduğumuz paralellerden kaynaklı. Bunu unutmayalım. Beraberinde Türkiye'de cephe yağışları görülür. Bu da yine mutlak konumdan kaynaklanır. Çünkü cephe yağışları kutup rüzgarları ile batı rüzgarlarının karşılaşma alanında, yani orta kuşakta görülür. Eğer biz ekvatorda olsaydık cephe yağışları görülmezdi. O zaman bu da arkadaşlar nedir? Yine mutlak konumun sonucunda meydana gelen bir durumu bize ifade edecektir. Türkiye'de gölge yönü daima kuzeydir. Mutlak konumun sonucunda meydana gelir arkadaşlar. Yine bu durumda yorumunu yapabiliriz. Şöyle bir durum var. Yine Türkiye'de 4 mevsim belirgin bir şekilde görülür. Bu ne demek? 4 mevsim belirgin yaşanıyor. O zaman biz orta kuşakta olduğumuzu kanıtlıyor bu bizim. Orta kuşaktaysak bu o zaman paralelle alakalı. Demek ki bu mutlak konumun sonucunda meydana gelen bir ifadedir. Niye? Eğer biz ekvatorda olsaydık, ekvator yıl içerisinde güneş ışınlarını her zaman dik ve dike yakın açılarla aldığı için 4 mevsim belirgin şekilde yaşanmaz. Kutuplar her zaman güneş ışınlarını eğik açılarla aldığı için 4 mevsim belirgin yaşanmaz. Her zaman kış mevsimi özellikleri vardır. Ekvatorda her zaman yaz mevsimi özellikleri vardır. Fakat eğer orta kuşaktaysak bazen dike yakın, bazen de oldukça eğik açılarla alırız ve bunun sonucunda 4 mevsimi yaşarız. 4 mevsimin bir bölgede yıl içerisinde belirgin bir şekilde yaşanması bu mutlak konumun sonucunda. Gelelim en karıştırdığımız noktaya. Bakın mevsimi gördüğümüz gibi hemen mutlak konumu atlamayalım. Niye? Şöyle bir ifade olursa Türkiye'de kısa mesafelerde Mevsim değişikliği görülür. Bu neden kaynaklıdır arkadaşlar? Bizim eğimli engebeli olmamızdan kaynaklı. Çünkü bir bölgemiz çok yüksek, bir bölgemiz alçak, bir bölgemiz kıyıda, bir bölgemiz yüksekte. O zaman tabii ki kısa mesafede mevsim farklılıkları görülebilir. Veya şöyle de diyebilir. Aynı anda farklı mevsim özellikleri görülür. Aa, mevsim diyor. Neydi ya, 4 mevsim yaşanıyordu. Mutlak konumdu bu dersek yanlış olur. Niye? Aynı anda farklı mevsim özelliklerinin görülmesi demek ki bizim bir bölgemizin denizel, bir bölgemizin yüksek dağlık, bir bölgemizin karasal, bir bölgemizin farklı farklı özellikler olduğunu gösterir. Eğer aynı mesela Eylül'de arkadaşlar Antalya'da insanlar denize girerken Rize'de kar yağıyordu geçen sene. Geçen sene 2024'te Eylül ayında Antalya'da insanlar denize girerken Rize'de kar yağıyordu. Rize'nin bir bölgesinde ne oldu? Kış mevsimi özelliği varken Rize'de, Antalya'da baktığımız zaman insanlar denize giriyor. Yaz mevsimi özelliği. Aynı anda farklı mevsim özellikleri görülüyor. Sebebi ne? Çünkü bir bölge karasal, yüksek, Artvin gibi, bir bölge denizel ve beraberinde denizel olmasından kaynaklı oldukça sıcak ve bunun sonucunda yaz mevsimi özelliği görülebiliyor. Yani bunun gibi durumlar, karasallık, denizellik, yükselti, eğim engebe, bunlar bize göreceli konumu ifade ediyor. Bu durumların meydana gelmesindeki faktör göreceli konumken bu durumların meydana gelmesindeki faktör arkadaşlar mutlak konum. Aradaki mantığı iyi anlamamız lazım diyelim ve dersimizi bitirelim. Yine uzun uzadıya ama konuyu gayet iyi anlayabileceğiniz şekilde öğreneceğinizi tahmin ediyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur diyelim ve dersi bitirelim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, bol şans.